Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Ford Puma. Ford Puma ilk defa 1997 yılında üretilen spor tek kapılı bir otomobildi. 2002 yılına gelindiğinde Ford Puma'nın üretimi bitirilmiş, 2019 yılında ise B crossover sınıfında bir model olarak ortaya çıkmıştı. Bizim test konumuz olan bu otomobil Ford Puma'nın en baz versiyonu olan Stil donanım paketli versiyonu. Ford Puma dünya üzerinde 1 litre turbo beslemeli benzinli, 1.5 atmosferik beslemeli benzinli, bunların ikisi de 3 silindirli. Aynı zamanda 1.5 4 silindirli turbo dizel versiyonlarıyla satılıyor. Ülkemizde daha çok 1.0 turbo beslemeli bu 125 beygir güç ve 205 Nm tork üreten motorla görüyoruz Puma'yı. Puma'nın toplam ağırlığı 1344 kilo, 456 litre bagaj hacmi, 500 kilo taşıma kapasitesi ve Power Shift diye adlandırılan çift kavramalı 7 ileri bir şanzımanı var. Bu şanzıman ve motor bu otomobili sıfırdan 100 kilometreye 10.2 saniyede çıkartabiliyor. Şimdi aracın detaylarını hep birlikte geçelim. Önde görüyorsunuz burada karartılmış far grubumuz var. Bunlar arkadaşlar mercekli farlar. Yine sinyallerimiz falan hepsi bunun içinde. Burada bir sis lambamız. Ön tarafta şöyle Aston Martin tasarımı falan denir ya hep Ford'larda. O tasarım ki bu 2015-14'ten beri hala süre gelip devam ediyor. Yanda aydınlatmalarımız böyle biraz çıkıntılı duruyor. Bu hem ilk nesil Puma'ya benziyor hem de güncel Porsche modellerine biraz benziyor. Hani buna biraz çakma Porsche, küçük Porsche diyenler de oluyor açıkçası. Yan tarafta 17 inç jant lastiklerimiz var. Normalde Ford 5 kollu jant lastikleri boş modellerine, çok kolları dolulara koyar ama bunda tam tersi olmuş. Ben bu jant ve lastikleri bu otomobilde yakıştırdım. Yine ön tamponun altında dodiklerde, marşpiyellerde tamamıyla plastik kaplamalarımız var. Hani arazici kimliğini vurgulama çabası oluyor ya günümüzde. O bu otomobilde de var. Şöyle geldiğimizde burada neler eksik? Bakın buralar siyah kaplı. Bildiğim kadarıyla dolularında bunlar biraz daha parlak siyahlarla falan kaplı oluyor. Yine burada halojen sinyal lambalarımız var dikiz aynaların yanlarında ve hatları çok yumuşak gördüğünüz gibi. Şekiller şüküller yine var ama o sert çizgiler bu otomobilde kullanılmamış. Günümüz trendinde birçok otomobil sert tek çizgiler veya birden farklı açıda çizgiler kullanıyor. Ford bunu yapmamış. Arka çamurluğun şu çıkıntılı hali otomobili biraz daha sportif bir hale getirmiş. Aynı zamanda arka stop lambalarımız da LED yanıyor. Şöyle size göstereyim bu LED'leri. Oldukça güzel yanıyor aynı zamanda bunlar. Yani hakikaten çok kaliteli. Arkadan bakınca dolu mu boş mu anlayamıyorsunuz. Arkada park sensörlerimiz var. Bu donanım paketinde önde park sensörleri yok. Bu otomobil arkadaşlar stil konfor paket. Zaten ülkemizde stil paket sade olarak satılmıyormuş. Tamamı konfor paket olarak geliyormuş. Onun için size bu otomobili standart stil gibi anlatmaya devam edeceğim. Bu gördüğünüz donanımlar stil artı konforta ait ve devam ediyorum. Şöyle arkasına gelelim. Burada tamponun altından şöyle bagaj kapağını açıyorsunuz. Burada 456 litrelik bagaj hacmimizi görüyorsunuz. Pandizot nerede? Pandizot burada arkadaşlar. Aynı zamanda şurada 12 volt çıkışımız, sonradan LED'e çevrilmiş bir de aydınlatmamız var. İsterseniz bu bagaj zeminini şuradaki kolları çekerek yukarı tarafa alabiliyorsunuz. Şurada da yaslanma yerleri var. Aynı zamanda burada demir bağlantı yerlerimiz de mevcut arkadaşlar.
Eşiğimiz epey yüksek tüm B crossover otomobillerde olduğu gibi. Aynı zamanda alt tarafta da şöyle kocaman bir alan var. 456 litre bu hariç olan alan. Yani bu alan hiçbir arabada yok ve muhteşem bir alan. Altında da bunun bir tane deliği var, tapalı. Tapayı kaldırıyorsunuz. Aşağıyı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle burayı yıkasanız bile aşağıdan suyu boşaltabiliyorsunuz. Burada kapı hissiyatlarımız oldukça güzel. Ben yani hissiyat olarak muhteşem araba. Çocuk kilidi şunun içinde arkadaşlar. Aynı zamanda şuralar sert plastik. Bak buralar kolumu dayadığım yerler hepsi sert plastik. Aşırı böyle sağlam da hissettirmiyor. Kapı içi gözleri de burada. İçine doğru geçtiğimizde içeride şurada iki tane Isofix bağlantısını görüyorsunuz. Aynı zamanda 3 tane kafalığımız var arkadaşlar. Ön koltukların arkasında şöyle fileli gözlerimiz var. Bunlar iki tarafta da mevcut. Ortada bir şaft tünelimiz var. Şurada şöyle bir kovalığımız var. Aynı zamanda burada bir kol dayanağımız mevcut değil. İçeride baş mesafesi şöyle 5 parmak. Diz mesafesi benim boyum 1.78 iken sınırlarda arkadaşlar. Bir tık daha belki koltuğumu ileri çekebilirim ama en fazla o kadar. Burada tutamaklarımız yok. Sadece askı aparatları var. Tutamaklar ön iki yerde. Aynı zamanda şurada bir tane aydınlatmamız var. Bu da sonradan LED'e çevrilmiş. Airbaglerimiz hem burada var hem yanlarda var hem de ön tarafta iki tane var. 6 tane airbag saydım ben bu arabada. Arkadan ön tarafa bakış açınız bu otomobilde böyle. Aslında arkada yaşam alanı fena değil ama omuz mesafesi olarak darsınız. B segmenti crossover otomobillerin tamamında da böyle. Ayrı emniyet kemeri mandalı da yok ve ön tarafa geçiyorum. Burada kapılar yine oldukça ağırlar. Şu kumaş kaplama abi, yani bak şimdi kumaş çok pahalı bir şey değil. Tamam, buraya deri yapmıyor olabilirsin ama Ford'un şu olayını ben sevdim. Bak bu çok güzel ele geliyor. Birçok güncel otomobilde de ben böyle kumaşa dokunmak istiyorum. Biraz babam kumaşçı olduğu için de olabilir ama hoşuma gidiyor. Yanda yansıtıcılar var. Bakın şurada ekstradan fitillerimiz var. Dört camımız otomatik. Yan aynaları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Kapı içi gözleri de büyük değil. Şu tasarım neredeyse tüm Ford modellerinde var. Ben bu kapı içi gözü tasarımını sevmiyorum. Öne doğru incelen kapı içi gözü tasarım biraz daha büyük olabilirdi. Şöyle gelelim. Burada koltuklarımız oldukça güzel. Yanal destekleri iyi, yeterli. Sırt destekleri yeterli ve oldukça rahat koltuklar bunlar. Yine buradan derinlik ayarını şuradan bel destek ayarını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Derinlik de yine sadece sol ön tarafta var. Dostlar içeride burada şöyle piyano bilek kaplamaları görüyorsunuz. Devam ediyor. Otomatik far mevcut. Ön arka sis lambası mevcut. Şurada şerit takibimiz var ki bu şeride de sokuyor bu otomobili. Buraya geldiğimizde burada hız sabitleyicimiz var arkadaşlar. Şurada da yol bilgisayarı ekranlarımız var. Şöyle bir yeni Ford anahtarıyla çalıştırıyoruz arabayı. 4148 kilometrede bu araba. Deri bir direksiyonumuz var. Direksiyonun derinlik ve yükseklik ayarı var. Burada standart Ford ekranlarımız var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu ekranlardaki veriler arasında şu şekilde geçişler yapabiliyorsunuz. İşte yolla ilgili, sürüş destekleriyle ilgili bilgiler alabiliyorsunuz. Şu sağ tarafta ortalama 8 inç civarında bir ekranımız var. Bu ekran dokunmatik olarak çalışabiliyor. Bluetooth telefonunuz var arkadaşlar bu ekran içerisinde. Android Auto özelliğiniz de mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağı indiğimde burada iki havalandırma menfezi, bir dörtlü flaşör. Şurada dijital tek taraflı bir klima ki onu da bir tık açayım. Şu alt tarafta şöyle bir tane gözümüz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu gayet güzel. Kuyu gibi birçok malzeme koyabiliyorsunuz. Bir USB çıkışınız. Şurada yine bir tane çakmaklığınız var. 7 ileri vitesin kolu burada. Eskileriyle aynı bu ama biraz daha küçültülmüş. Aşağı indiğimde burada TCS on off tuşunuz var. Bu çekiş kontrolü ifade ediyor. Stop start on off tuşunuz var. Burada da sürüş modlarınız var. Peki sürüş modunuzda neler var arkadaşlar? Onlara bakalım. Eco, Sport, kaygan zemin, toprak yol ve normal yol diye özellikleriniz var. Biz normale alalım. Şöyle geldiğimde yine burada iki tane bardaklık. Şurada bir USB çıkışınız daha var ve şurada da bir tane deri kaplı el freni var ki bunun konumu ve kalitesi çok çok güzel. Sağ tarafa geçtiğimde burada şöyle bir torpido gözümüz var. Üzerinde bir raf var arkadaşlar. Bir de aydınlatma, başka herhangi bir şey mevcut değil. Yine piyano bile kaplama şurada da bir detay olarak devam ediyor ve orayı çok sevdim. Sağa geçtiğimde burada ışıksız makyaj aynaları, otomatik kararabilen iç dikiz aynası, bu da konfor paketin bir özelliğiymiş. Şurada şöyle açabildiğiniz bir aydınlatma. Şurada da bir tane SOS tuşunuz var. Şöyle roket tuşu gibi içine basıyorsunuz. Sizin yerinize acil çağrı çağırıyor. Puma'nın iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi kameramı bağlıyorum. Bu en ucuz Ford Puma'nın sürüşüne geçiyoruz. Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi Puma bizim için çok böyle zorlu bir video oldu. Süreci anlatmadan olmaz. Önce bir video çektik. Kameramızın birinin hafıza kartı bozuldu. Sonra öbürünün şarjı bitti. Neyse o kamera o kamera takviye ettik, bitirdik. Sonra eve gittim. Bilgisayarda baktım videolar silinmiş. Yarısı var, yarısı yok. Sonra tekrar buluştuk. Sonra kameranın bir daha şarjı bitti. Sabahtan beri. Hatta videoyu çektim, kayıt tuşuna basmamışım. 5 mi oldu bu Puma'yı çekeceğimiz? İnat ettim ama yine de çekeceğim diye. Puma beni terletti ya vallahi.
Şimdi çekiyor galiba.
Aynen şu an. Şu an bak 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 bak. Mikrofonu takmamış. Bak. Abi var bir terslik var ya. Gerçekten var yani. Hakikaten. Kader benim Puma'yı çekmemi istemiyor. Neyse böyle başlayacağım. Muhammed, öncelikle seni tanıyalım ve arabayı alış hikayeni, bu 4000 kilometrelik serüveninde neler yaşadığını, ne kadar yakıt tükettiğini bir soralım.
Muhammed Çalı ben. Aracı 6 ay önce teslim aldım. Aracı alırken başta sıkıntılar yaşadım ama onlar çok önemli değil benim için.
Bayisel problemler.
Evet, aynen öyle. Arabaya ödediğim fiyatla kestikleri fiyat aynı olmadığından dolayı
Yani vergi diliminin altından fatura kestikleri için.
evet, %80 ÖTV değil de %50 ÖTV'den dolayı.
Hani hep anlatıyorum ya ben.
Evet, aynen öyle. Faturayı az kestiler. Ben de bunu kabul etmedim haliyle. Birkaç ay sonra gereken yerlere şikayette bulundum. Bunun dışında hani başka araçta bir sıkıntı yaşamadım. Yazılımsal problemler dışında ve güncelleme dışında.
Orada ne yaşadın?
Aracın saatinde güncelleme olmadı. Şanzıman sıcak uyarısı verdi ama herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Sadece uyarı aldım.
Ya o da rahatsız ediyor illaki seni doğal olarak.
Evet, daha önceki aracımda bir sıkıntı yaşadığım için haliyle korktum. Öyle söyleyeyim.
Daha önceki arabaların neydi bu arada?
Bundan bir önceki Kuga'ydı. Ondan önceki gene Focus'tu. Ondan önce bir daha Focus'tu. Hani biraz Ford aşığıyım, öyle söyleyeyim.
Yakıt tüketimin ne durumda?
Yakıt tüketimim uzun yolda 4.5'lere basarsam, basmazsam biraz daha altına inebiliyor düz yollarda. Konya-Sivas arasında bunu tecrübe ettim, öyle söyleyeyim. Şehir içinde de 6.5 civarında yakıt tüketimim var. Arabanın bir motor olması hiçbir şekilde benim yani 1.5 Kuga'yı arattırmadı, öyle söyleyeyim size. Arabanın çünkü ağırlığı az Kuga'ya göre. Motoru turbo beslemeli. Yakıtı da gayet ekonomik. LPG'ye de hiç ihtiyaç duymadım, öyle söyleyeyim. Çekişi de gayet güzel. Daha önceki videomuzda da zaten yayınlayamıyoruz ama
O gitti artık. O gitti artık. <laughs> Söylemiştik orada da.
Aynen. Arabanın güvenliği çok önemli benim için.
Bizim için şey oldu, çok tekrar oldu. Hep söyledik bunları diyeceğim de onlar dinleyemedi. <laughs>
Arabanın çarpışma önleme özelliği var. Şerit takip özelliği var. Hani bunlar benim için olmazsa olmaz özellikler. Çünkü başımdan daha önce bir kaza atlattım. Bir arabada güven duygusu var. Ford dediğimde ben sadece Ford kullanıyorum. Düzelteyim. Diyeceklerim bu kadar.
Peki. Teşekkür ediyoruz. O zaman sazı ben alıyorum. Şimdi öncelikle Muhammed, arabanın donanımı güzel. Yani çarpışma önleme, şerit takip falan bunların olması güzel. Şerit takip de şey değil. Hani ben mesela Kaşkay'da da var, şeride sokmuyor. Sadece şeritten çıktın diyor bana. Bu içine de sokuyor. Yani öyle bir güzelliği de var. Güzel de sokuyor. Şimdi buna mesela bunu böldüler. Eskiden şerit takipler çıkmıştı. Şeride falan sokuyordu. Şimdi bunu üçe böldüler. Sadece şerit takip. Onun arkasından direksiyon kontrolü, onun arkasından bir de şerit ortalama koydular şimdi. Bir de şerit ortalama özelliği. Yani bunların üçünü ayrı ayrı satmaya başladılar artık. Şerit takip diyor ki Avrupa, şerit takip zorunlu olacak. Öyle mi? Tamam, ben bunu üçe böldüm o zaman diyor adam. Ve donanım donanım bunu parçalayıp öyle satıyor size. Tek parça halinde satmıyor maalesef. Şimdi biz gelelim bu Puma'ya. Puma'nın görüş açıları gayet güzel. Yan aynalar motosiklet aynaları gibi. Focus 3'lerde de bir motosiklet tasarımı durumu vardı Ford'larda. Bunda da aynı şekilde yapmışlar ve çok güzel gözüküyor. Her tarafı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Direksiyonun ele oturuşu çok güzel. Netliği bir defa şu. Şu an 116 km hızla gidiyoruz. Araba da yola güzel oturuyor yani. Netliği falan da gayet güzel. Koltuklarda yüksekte oturuyorsunuz. Yüksekte oturuyormuş hissiyatı var bu otomobilde ama genel olarak sizi fazla sarıp sarmalıyor. Özellikle Alman otomobilleri binen biriyseniz buna bindiğinizde böyle yan A sütunlarının biraz böyle kalın kalın olduğunu, sizi çok sarıp sarmaladığını hissedeceksiniz. Buna alışmanız da biraz zaman alacak açıkçası. Bunu söyleyerek başlamak istiyorum. Onun dışında hani yukarıda oturuyorsunuz ama bu yukarıda oturmayı daha çok bir arabanın yanına geldiğinde hissediyorsunuz. Konsol biraz yukarıda olduğu için içeride çöküyorsunuz ama dışarıya göre yukarıdasınız, öyle söyleyeyim. Bu sınıfta yukarıda oturma hissiyatını en iyi veren otomobil Captur'du. Ama bu otomobilde yol tutuşu gerçekten bu sınıfta çok iyi. Ben Puma'yı hep düşündüm ama Puma'yı biraz daha Güçlü bir motorla getirselerdi daha çok hoşuma giderdi. 1.0 yeterli ama şu dengeye mesela bu araba 160 beygir gücünde olsa, 180 beygir gücünde olsa, belki bir 4 çeker olsa muhteşem muhteşem olacak açıkçası. Bunda da gidişi falan güzel ama ben kendime göre değerlendiriyorum. Biraz daha güçlü olsun, biraz daha güçlü olsun gibi. Nasıl olsa artık giren girdi, benzin çok para, çok yaksın, hiç önemli değil yani. Umurumda da değil. Yakıyor mu? Kredi çekerim abi. Hiç önem ödemem yani, ne yapayım? Arabamı mı alacaklar? Kredi çeker bir de araba alırım. Yapacak hiçbir şey yok. Bu saatten sonra hiçbir şeyi takip edecek değilim yani.
Ama öldürmeyelim, torku muhteşem.
Aa, dur şimdi ondan bahsedeceğiz. 205 torku şimdi zaten görecekler. Şöyle bir yürütelim bakalım biraz daha. Yolu açalım, ondan sonra yapıştıracağız. Şeyi görecekler yani, hızlanmasını falan görecekler. Mesela benim Qashqai 160 beygir 270 tork. Bu motorla aynı 0-100'ü var. İkisi de 10.2. Sonra da makas atıyor dersiniz. Buna çatal fırlatsam yeri. Şimdi makinenin yalıtımından bahsedelim. Şöyle bir yavaşlayayım önce. Geldik, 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 geldik. 50. Dip gaz yaptım. Evet. Yokuş yukarıda hızlanıyoruz hem aynı zamanda. Rüzgar sesi. Dinleyin. 105'ten sonra başladı hafif hafif. Hafif hafif hala öyle. 120'yiz hafif hafif. Evet, şu an açılmaya başladı. 120'den sonra artık rüzgar sesi geliyor. Ama yine sana normal kullanarak sesimi konuşarak sesimi duyurabiliyorum. 145, 150 şu an duyuyorum rüzgar sesini. Yol sesi geliyor. Bozuk yollara girdiğinizde de geliyor. Ama aşırı değil. Bir C sedan standardında, belki bir Focus standardında. Çok böyle şey değil. 160 km hızla gidiyoruz bu arada. Motor sesi de gelsin istiyorsun. Çok gelmiyor 3 silindirli ama o 3 silindirli sesi de var bu arabada. 3000 devirin üzerinde 170 km hızla gidiyoruz mesela burada. Bura güzel bir viraj. 178, 180 km hızla gidiyoruz. Viraj içinde fren yapıyorum. 170'e düştüm. Hiçbir sıkıntı yok. Devam ediyorum. Şu an full dip gaz ilerliyorum. 180 km hızla gidiyoruz. 185 olduk. Bir de bunda şey var. İbrelerin arası açık açık. 180'e gelince ibre aşağı dönüyor böyle. Acayip bir havası var yani. Hatta 100'de giderken şöyle gidiyor ibre. 130'da 140'ta gitmişsin gibi hissediyorsun. Şu an 156'da burayı döndüm. Güzel bir sırt burası da. Şimdi buradan düzde yapıştıracağız birazdan şurayı döndüğümde. Şu tırcı abimizi bir geçelim. Önümüzü bir görelim. Şu an mesela burada yavaşladım ama yavaşlamış halim 130. Şu an gayet net bir şekilde dönebiliyoruz. Hiç bir otomobilde bir sıkıntı yok. 155, 160. Hafif rampa aşağıyız bu arada. O yüzden biraz hızlı ivmeleniyor araba. Onu da söylemek lazım. 180.
190'a geldik şu an. 190 kilometre hızda 4000 devir bantlarında gidiyor. Oranları da çok iyi biliyor musun? 150'de 3000 civarında gidiyor. Şurada radar var mı? Bir göreyim ben onu bir. Ya bu Dortmund Doğu kıyı yolunda bazen radar falan koyabiliyorlar. 130 yapıştırıyorum. 140 düz bir yoldayız şu an. İki kişiyiz ve çantam var. 150. 160. 170. 175'te yokuşa girdik şu an. Mesela Egea ile girmiştim 1.0 Cross'la. Bundan daha hızlı düşüyordu. Bu pek düşmüyor. 172. 3 kilometre hız düştük sadece. Başka da düşmedik. Dortmundlu polis abilerimiz hazırlık yapıyor. <laughs> Devam edelim. Teşekkür ederiz. Gaz diyorum, devam ediyorum. 160. Ya şeyi çok güzel. İvmelenmesi, gidişi falan çok çok güzel hakikaten. Gayet yeterli yani. Bunda böyle dip gaz dip gaz gidebilirsin. 1.0 i20'den falan iyi gidiyor bu araba. Benim 1.0 i20'm vardı. Ondan daha iyi gidiyor yüksek olmasına rağmen. Hakikaten nefesli bir motoru var.
İlk defa bir motora biniyorum ama hiçbir sıkıntı yaşamadım. Öyle söyleyeyim.
Ya çok güzel ya. Hakikaten şuradan bir de 0 son hız yapalım. Bakalım ne göreceğiz bu yolda. Onu bir görmüş olalım. Evet. Durdum. Dip gaz yaptım. 6100'lere kadar çeviriyoruz. İbre çok hızlı yukarı çıkıyor ya. Araba olduğundan daha hızlı gidiyormuş gibi hissediyorsun. 100 olduk, şöyle duruyor mesela şu an. Zaten şu an 100 olduk. Gayet güzel gidiyor araba. Şu an düz bir yoldayız arkadaşlar. Yani atmosferikten falan çok çok iyi bu makine. 1.6 atmosferik olsa böyle gitmezdi açıkçası, onu söyleyeyim. 150. Bir de hafif de değil yani araba. 100 kilonun üzerinde. 160. Şu an rampa aşağı geldik. 170. Hiç ayağımı gazdan bırakmadım. 178. Hafif rampa yukarı çıkıyoruz. 180 olduk. Hafif rampa. Ne çıkacak bilmiyorum ama. <laughs> Biraz fren yapayım. 168 yapıştırdık. Rampa aşağı gidiyoruz şu an. O yüzden ivmelenmemiz hızlı gidiyor. 190. Trafiğe kapalı bir alandayız. 196. 197.
Ya ama hiç rüzgardan etkilenme olayı yok şu an arabada. Muhteşem güzel yol tutuyor ve bu hızlarda ibrenin aşağı düşmesi çok güzel hissettiriyor. Fren tepkileri bu hızlarda güzel. Çok yormuyor sizi. Genelde B crossover'lar bu hızlarda frenlerde biraz arkayı böyle aça aça gelir. Bunda o çok az var o hissiyat. Şu an mesela dik bir rampaya giriyoruz. Şu an 160 km hızla ilerliyorum bu dik rampada. Daha yeni girdik zaten. Farklı abiye de yetişemeyiz ki, bunu sinir etmeyelim ya. Vallahi bir yürüdü mü bu? Tutamayız yani burada. 146'da dip gaz yaptım tekrar. 151 olduk. Rampa henüz çok dikleşmedi. Bak bak yaslıyor ha. Şurada bir fren yapacağım. 142 dip gaz yaptım. 145 146. Vallahi burada düşmeden çıktı ha. Yükselerek çıktı yani hatta. 150. Atmosferik olsaydık böyle gidemezdik. Torku çok güzel hissettiriyor. Süspansiyonları bu arada arkadaşlar, yani normal bu yollarda çok yumuşak ve konforlu. Bozuk yola girdiğinizde biraz sert, düşüşler sert oluyor. B crossover'ların hepsinde böyle zaten. Ya artık çok standart oldu biliyor musun? Sadece tasarımlar farklı, bir de bazı şeyler. Mesela bu sınıfta ben en çok bununla nasıl bir şey yapayım sana ben mesela? Tampon tampona gitsek diyeceksin ki trafik magandası. Ver abi geç sağına biz gidelim ya. Dortmund'da da yani Türkiye'de olsak böyle insanlar olmaz ya. Şasisi de epey dengeli. Arkadan biraz açıyor çok gazladığınızda ama çok zevkli açıyor. Abi bu sınıfta gerçekten bu araba zevkli. Captur'la bu ikisi çok zevkli ya. İkisi çok zevkli yani. Hakikaten. Peki bir daha olsa bir daha Puma alır mıydın?
Şöyle cevap vereyim. Bayiden olsaydı asla almazdım.
Sen bayileri sevmiyorsun. Ford servislerini sevmiyorsun.
Aynen öyle. İlgi alakası sıfırdı. Öyle söyleyeyim. Vaat edilen şeyler yerine getirilmiyordu. Yani bunlar yeterince sebep benim için. Giderdim galeriden alırım, giderim satıcıdan alırım, fark etmez ama bayiden olsa bir daha almazdım.
Ya ben bu konuda şey diyorum. Kesen nereye uyuyorsa, bayi takıntılı olmasın abi. Kesen nereye uyuyorsa onu al. Mesela bu arabanın 2020'si ile 21 arasında 40 lira fark var. Git 20 al, galeriden 0 al yani. 3000'de 5000'de bir araba al. Ben sana da ilanlardan ulaştım zaten. Senin araban da ilanlarda.
Evet.
Yani mantıklı 4000'de 5000'de araba. Ne olacak buna? Peki teşekkür ettik. Umarım faydalı olmuştur. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.